bir mobilya mağazasında oturuyorduk. 10-15 Müslüman arkadaşlar sohbetleşiyoruz. İçeriye resmi kıyafetli iki tane memur geldi. Yaklaştılar, baktılar bir sohbet var, bir araya gelmiş insanlar. Kenarda durdular, selam da vermediler, topluluğun da içine katılmadılar, kenarda durdular. Ben dedim ki mağazanın sahibine arzularını bir sor bakalım böyle bekleyip durmasınlar dedim. O da sordu. Taksit ödemeye gelmişler. Taksit. Mal almışlar vaktiyle bir şey ödemeye gelmişler. Neyse buyurun dedik. Vaktiniz varsa sohbet ediyoruz kardeşler, memur kardeşler. Kardeşimiz bunlar. Yani bir devlet memuru. Devletin memuru oldu diye Müslümanlıktan çıkar mı? Müslümanlar. Çıkmaz. Kardeşlerimizdir. Müslüman olduğu takdirde polis de benim kardeşimdir, subay da, assubay da, amir de, memur da, zabıta da hepsi kardeşimiz değil mi? Amennâ kardeşimizdir. Üniformalı olsun, üniformasız olsun, hepsi kardeşimizdir bunların. Böyle azar azar yaklaştılar toplumumuza, sohbet halkamıza böyle çekine çekine girdiler. Girdiler efendim. Mevzumuz dini konuları konuşuyoruz. Bir süre dinlediler. Fakat biz istedik ki onlar da konuşmaya, sohbete katılsınlar. Üç beş kelime de onların ağzından alalım. Susup duruyorlar konuşmuyorlar. Ben konuşsunlar diye konuyu açmak için bir soru sordum. Dedim ki memur kardeşler Allah razı olsun geldiniz sohbete de katıldınız. Bir şey sorsam acaba münasip olur mu olmaz mı? Olur dediler buyurun dediler. Nedir dediler? Dedim ki Allah ile münasebetiniz nasıl dedim. Allah ile aranız iyi mi kötü mü? Belki de hayatlarında ilk defa böyle bir sualle karşılaştılar. Anormal baktılar, eksi, taksız baktılar. Ne demek dediler kardeşim Allah ile bir adamın münasebeti? Ya dedim ki yani bak insanlarla münasebetimiz var, patronlarla, amirlerle, devletle münasebetimiz, hükümetle münasebetimiz, çocuklarımızla münasebetimiz, ailemizle münasebetimiz var. Bizi yaratan Allah ile münasebetlerimiz olmaz mı? Olur dediler. Olmaz. olmaz mı ya Allah ile münasebetimiz? Ne anlama sordunuz dediler. Ne anlama sordunuz? Ne manaya sordunuz? Dedim ki Allah ile münasebetleriniz nasıldır sualinden maksadım. Günde beş defa namaz kılıyor musunuz, kılmıyor musunuz? Eyvah! Mayın tarlasına bastık sanki ya. Adamlar patladılar. Dediler biz namaz kılmıyoruz. Dediler biz devlet memuruyuz. Nöbetimiz var, vaktimiz belli değil. İşte güvenlik görevlisiyiz. Akşamın ne, ne zamanında geleceğimiz belli değil. Sabah ne zaman? Heh. Dedim ki kardeşler, günde beş vakit namaz kılmak için kitaplarda, İslami kaynaklarda hiçbir özür kabul edilmemiştir. Hakikaten yoktur. Namaz kılmamanın vallahi çok mühim beş meseleden gayrı mazereti yoktur. Beş mühim sınıftan başka beş mühim insandan, beş mühim maddeden başka diyelim mazereti yoktur. Namaz kılmamak için sabi olacaksın. Sabi, sabi yani çocuk. İki, deli olacaksın. Deli, aklı çıkmış. Üç, ölü olacaksın. Artık teneşir tahtasına ölmüş adam, ruhu çıkmış. Yahut komaya girmiş bir hasta. Komaya girmiş hastadan başka hiçbir hastalık namazı terk etmeye özür sayılmamıştır. Koma, komaya girmenin ne olduğunu biliyorsunuz. Açıklama gerek yok. Beşincisi de namaz kılmamak için bir adamın kafir olması lazım. Çünkü Allah kafirden namaz istemiyor. O halde Allah sabiden çocuktan namaz istemiyor bir. Deliden namaz istemiyor iki. Ölüden namaz istemiyor üç. Üç. Komaya girmiş hastadan istemiyor dört kafir olandan namaz istemiyor beş. Bunun dışında namaz kılmamanın vallahi bir özrü yoktur. E peki niye kılmıyorsunuz deyince demin dedim ya mayın tarlasıymış herifler patladılar. Dediler ki efendim dediler biz dediler devlet memuruyuz aldığımız belli verdiğimiz belli. Aldığımız dört tane koltuğun parasını bile İki sene senede ödeyemiyoruz. Arsamız yok, kasamız yok, kesemiz yok, mağazamız yok, altımızda dediler arabamız yok, meselesimiz yok. Biz niçin namaz kılalım? Allah kime mağaza vermişse o kılsın. Kime Mercedes vermişse o kılsın. Bize, namazdan bize ne? Allah'tan bize ne demesin bana? Korkunç. Allah bize ne vermiş ya diyor. Hiç unutmam hadiseyi. Allah diyor kime vermişse bu diyor serveti, şöhreti, Allah kime vermişse bu mağazayı, Allah kime vermişse bir bu trilyonları, onlar namaz kılsın diyor. Ben niye namaz kılacağım ulan? Allah bana ne vermiş? Aynen. İşte adam oldu dinsiz, görüyor musun? Oldu dinsiz ya. Dedim ki memur kardeşler, vallahi yanılıyorsunuz dedim, yanlış düşünüyorsunuz. Düşünemediniz. Allah bana ne vermiş ki diyorsun ya, ne vermemiş ki lan dedim. Yok dedi vallahi dedim arsam yok dedi evim yok mülküm. Hala o gayrimenkul zannediyor bu işler. Dedim ki bir soru daha soracağım kusura bakma. Ama böyle sohbetlerde Müslümanlar kızmayacaksınız. Kızarsan, şiddetlenirsen davayı kaybedersin. Yavaş, yumuşak alttan alacaksın. Dedim ki bir soru daha soracağım dedim kardeşler. Buyurun dedi. Dedim ki cumhurbaşkanlığı makamından bir yazı gelse size resmi cumhurbaşkanlığı yazsın. Ey benim devletimin memuru! İstanbul'da, İstanbul Boğazı'nın her iki yakasında kaç tane yalı, kaç tane villa, kaç tane apartman varsa hepsini sana vereceğiz. Sen de iki tane gözünü çıkartıp devlete vereceksin diye bir yazı gelse dedim. Sen iki gözünü ver biz de sana İstanbul'un boğazının iki yakasındaki bütün yalları verelim derse bunu kabul eder misin, etmez misin dedim. Vallahi etmem dedi. Niye etmezsin? Gözümün görmediği yalıyı ben ne yapacağım dedi. Hani demin dedim kardeşim Allah bana ne vermiş ki diyordun. Bak İstanbul'u veriyorlar, iki tane gözünü vermiyorsun. Bu gözünü ana rahmine dedim, Baba mı taktı lan bu gözünü suratına? Kim verdi bu gözü? Adam vallahi durdu, bir şey söylemedi ve hızla mağazadan ayrılıp gittiler. Eyvah dedik ya baltayı taşa vurduk. Herifler başımıza bir iş çıkartacaklar diye düşündük. Bir şey çıkmadı haftası olmamıştı ki mağazanın sahibinden telefon geldi. Hocam dedi acele buraya kadar araba gönderiyorum gelebilir misin? Ne var değilim de bir şey sorma dedi bir durum var. Geldi araba beni aldı geldi mağazaya baktım o iki memur ikisi de orada. Öyle bir yaklaş dediler ki, hocam biz bugüne kadar hayvanmışız dediler. Aynı yani Allah'ın dediği gibi yani. Allah böyle demiyor mu? Hayvan bu adam. Düşünememişiz, yanlış düşünmüşüz dediler, sapık düşünmüşüz. Şimdi işin farkına vardık, bize dediler bir kitap listesi vereceksin, biz bilgimizi artırmak için kitap okuyacağız. Hemen orada yazdım bazı mühim kitapları, görüştük, verdim. Hatta bir kısmını da mağazanın sahibi sağ olsun aldı, hediye etti. Ve böylece o iki arkadaş hala beş vakit namazdan da başka şu anda cihad eden iki insan oldular ya. Bir düşünmekle, bir, bir kelimeyle yani.